Bebeklerde diş çıkarma dönemi genellikle altıncı aydan itibaren başlar. Ancak her bebek farklıdır. Bazıları dişle doğarken, bazıları bir yaşına kadar diş çıkarmayabilir. Bu durumlar endişe edilecek bir şey değildir. Diş çıkarma süreci bebekten bebeğe değişiklik gösterir. Genellikle altı ayda başlayan bu süreç iki buçuk yaş civarında tamamlanır. Ancak bazı bebekler üç dört aylıkken diş çıkarmaya başlayabilir veya bir yaşına kadar diş çıkarmayabilir. Bu, genetik faktörlere bağlıdır. Diş çıkarma belirtileri bebekten bebeğe farklılık gösterir. Ateş, ishal, huysuzluk, salya artışı, iştahsızlık ve ağız çevresinde döküntüler yaygın belirtiler arasındadır. Ancak bu belirtiler sürekli yaşanıyorsa, diş çıkarma sürecinden kaynaklandığından emin olmak için doktora danışmak önemlidir. Diş çıkarma döneminde bebekler hastalıklara daha yatkın olabilir. İshal ve yüksek ateş gibi belirtiler, diş çıkarma ile aynı anda başlayan farklı bir hastalığın işareti olabilir. Bebeklerde diş çıkarma sırası genellikle alt ön kesici dişlerle başlar. Bu dişlerden sonra üst ön kesici dişler ve diğerleri sırasıyla gelir. Bebeğinizin tatlı tavşan görünümüne hayran kalabilirsiniz. Bebeğinizin diş çıkarma sürecinde ona daha fazla ilgi gösterin. Huzursuzluk ve ağlama nöbetleri sırasında sakin bir şekilde destek olun. Diş kaşıyıcılar ve çiğ sebzeler gibi sağlıklı alternatifler bebeğinizi rahatlatabilir. Bebeğinize bir şey kemirtirken dikkatli olun ve yanında bulunun. Bebeğinizin diş etlerine masaj yaparak rahatlamasına yardımcı olabilirsiniz. Temiz ve soğuk bir bezle diş etlerini nazikçe masaj yapın. Bebeğinizin ateşi ve ağrısı varsa doktora danışın. Her ateşlenme veya sancı diş çıkarma ile ilgili olmayabilir. Bebeğinizin dişlerini fırçalamaya erken başlayın. Diş fırçası ve diş macunu seçimi için diş hekiminize danışabilirsiniz. Bebeğinizin diş sağlığı için şeker ve tatlı tüketimini sınırlayın. Gazlı içecekler, yumuşak şekerlemeler ve taze olmayan meyve sularından kaçının.